Böyle emrediyor. Bir de diyor ki ben de mi kırmızı arabaya bineyim derse demektir ki civarda böyle yapıyorlar. Böyle yapılmak yaygın. O da onu söylüyor. Anlıyoruz ki o kavmin inancı Allah'ın yanı sıra ilahlar edinmek şeklinde bir inançları var. Yani Kureyş'inkine benzer bir inanç yahut diğerlerine benzer bir şey. Yani çok tanrılı bir inanç sistemi, putperestlik yahut kendi içlerinden bazılarını ululamış ve onlara ibadet ediyor olabilirler. Dedi ki ama bu temelden konuştu, ilkesel olarak hareket etti. Önce dedi ki ben beni yaratılana ibadet etmeyecekmişim, niye etmeyeceğim diye sordu. Sonra dedi ki اَاَتَّخِذُ مِنْ دُونِهِ آلِهَةً, Allah'ın yanı sıra ilahlar mı edineyim? Yani demek ki karşı tarafın talebi bu. Onların beklentisi bu. Peygamberlerin izale etmek istedikleri pislik bu. Rics bu, çirkinlik bu. O toplum Allah'ı tanımayan bir toplum değil. O toplum yaratıcıyı, yüce yaratıcıyı tanımayan bir toplum değil. Tanıyor, biliyorlar ama yanı sıra demek ki ilahlar edinmişler. Peygamberler bu ilahları ortadan kaldırmak istiyorlardı. Elçiler. Hazreti Peygamber'in de benzer bir şey var. E, Kureyş'le olan e, irtibatında. Onlar o ilahçıkları ısrarla iddia ediyorlar. Bu kişiden de bunu bekliyor olmalılar ki o bunu reddetti. اَاَتَّخِذُ مِنْ دُونِهِ آلِهَةً, Allah'ın yanı sıra ilahlar mı edinecekmişim? Olacak şey değil. İn yuridnir rahmanu. Buna bir cevap verdi. Neden Allah'ın yanı sıra ilahlar edinmiyor? Buna bir cevap verdi. Bu cevaba dikkat edelim. Hala bu cevabı pek çok insan kaçırıyor. Hala bu cevabı pek çok insan kaçırıyor. Ne diyor cevabında? Neden Allah'ın yanı sıra ilah edinmezmiş? Diyor ki İn yuridni rahmanu bidurrin. Rahman olan Cenab-ı Hak bana bir zarar dilese, istese ki benim burnumda bir sıkıntı oluştursun, burnum tıkansın mesela. Diledi diyelim, iki gece burnum tıkalı kaldı. Yahut dilese kulağımda bir ağrı peydah etse, yahut karnımın bir yerinde bir ağrı peydah etse, yahut ayağımda, yahut et, civardan bana bir musibet eriştirse malıma, evladıma, sevdiklerime, herhangi bir şey yapabilir, bir zarar dilese, bunu da derken, bunu da varsayarken, ağzı da buna varmışken Cenab-ı Hakk'ı Rahman ile andı. Yani ya Rabbi ben böyle bir örnek veriyorum ama yani sakın bana bir zarar verme. Biliyorum verebilirsin. O yüzden Cenab-ı Hakk'ı anarken isimlerinden herhangi birini değil, Rahman'ı seçti. Bundan emin olmak için. Bunu böyle bir varsayım olarak kalsın diye.
Kolay değil Cenab-ı Hakk'ın bir insana zarar vermesini düşünmek. Bunu istemedi, ümit etmedi. Cenab-ı Hakk'ı Rahman olarak andı. İstedi ki Cenab-ı Hak kendisine böyle bir zarar vermesin. İn yuridnir rahmanu bidurrin. Rahman bana bir zarar verecek olsa diyebilirdi, Allah da diyebilirdi. Yahut herhangi bir şey diyebilirdi. Kul ud'ullaha ev ud'ur rahman. Eyyemmâ ted'u felehul esmâul husnâ. İster Allah deyin, ister Rahman deyin, ne derseniz deyin, hangisiyle çağırırsanız çağırın, bütün Esma-i Hüsna Cenab-ı Hakk'a gider, onu tarif eder. İsterseniz sizi öldüren zata deyin, isterseniz suyu indiren deyin, isterseniz beni var eden deyin. Hepsini, hepsi Cenab-ı Hakk'ı tarif ediyor. Burada da diyebilirdi ki ben beni var eden bana bir zarar dilese diyebilirdi. Cenab-ı Hakk'ı öyle tarif edebilirdi. Ama adam nerede neyi, Cenab-ı Hakk'ı hangi cümlesinde nasıl tarif edeceğini çok iyi biliyor. İlk tanıttığı cümlesinde niye ibadet etmeyecekmişim dediği cümlesinde Cenab-ı Hakk'ı kendisini var eden olarak tarif etti. Böylece ibadet yüzde yüz anlam kazandı. Yegane Tanrı demedi, yani Allah demedi, Rahman da demedi. Onların hepsi elbette ki ibadeti doğrudan gerekli kılıyor. Ama en çarpıcı olarak ibadeti ne gerekli kılar? İçinde var yaşadığımız bu somut varlığımızın var edicisine dönük hesaplama. Doğrudan sebep sonuç. Kim var etti beni? Aynı İbrahim'in yaklaşımı. Ben yüzümü gökleri ve yeri var eden. İnni veccehtu vecihiye lillezî fataras semâvâti vel arda hanife. İbrahim de aleyhisselam o da fatarayı kullanıyor. Gökleri ve yeri kim fatara ettiyse ben ona yüzümü dönüyorum. Bıraktım bundan gayrı her şeyi diye aynı ipi aynı yerden tuttu Hazreti İbrahim aleyhisselam veya bu zat. Cenab-ı Hakk'ı nerede nasıl tarif edeceğini çok iyi biliyor dedik. Burada bir varsayım kurdu. Allah bana bir zarar verecek olsa varsayımı, ama burada Cenab-ı Hakk'ı Allah ismiyle değil, diğer isimleriyle değil, Rahman ismiyle andı. Niye? İstemiyor böyle bir zarar versin. Ben öyle düşündüm. İn yuridnir rahmanu bidurrin. Rahman bana bir zarar murad etse, la tughni anni şefaatuhum. Onların topunun şefaati bana bir zarar ve bana bir fayda vermez. Yine anladık ki bu insanlar bu ilahları ne diye edinmişler? Allah'tan ayrı var ediciler, yaratanlar diye mi? Yok. Bunlar da Cenab-ı Hakk'ın kulları ama bunlar aracılar, şefaatçiler.
Hani diyorlar ya işte valinin yanına doğrudan gidemezsin. Valinin yanına gitmek için nasıl birilerini buluyorsan Allah'ın yanına gitmek için de gidip birilerini bulman lazım. Yoksa Cenab-ı Hak sana kapısını açmaz, seslensen cevap vermez. Cenab-ı Hakk'a ulaşamazsın. O yüzden her kişinin bir tane böyle götürücüsü olması lazım. O onun elinden tutar, o götürür, o günahlarını bağışlatır. O öldüğünde bile yanında bulunur. Öldükten sonra da elinden tutar götür cennete kor dedikleri türden ilahları varmış. Şefaatçiler, sıkıntıları giderenler, efendime söyleyeyim. Böyle yere yakın mıntıkada Cenab-ı Hakk'ın işleri taşere ettiği taşeronları bunlar. Bu da diyor ki böyle taşeron yok. İn yuridni rahmanu bi zurrin, Rahman bana bir zarar dilese la tughni anni şefaatuhum. Bunların şefaatinin topu bana bir fayda vermez. Bana bu zararı benden uzak edemez. La tughni anni şefaatuhum. Bu sizin taptıklarınız var ya, Cenab-ı Hakk'ın yanı sıra dualarınızı daha çabuk kabul ettirsin diye, sizi Cenab-ı Hakk'a karşı kavuştursun, yaklaştırsın diye. مَا نَعْبُدُهُمْ اِلَّا لِيُقَرِّبُونَا اِلَى اللّٰهِ زُلْفَى dediğiniz bu tanrıcıklarınızın hiçbir hükmü yok. Rahman bana bir zarar dilese bunların şefaati o zararı benden uzak etmez. Şey'en, hiçbir biçimde. وَلَا يُنْقِذُونَ, ve bunlar beni kurtaramazlar. İnni izen lefî zalâlin mubîn. Ben öyle bir şeyi bir an için kabul etsem ne olurmuş, bir insan bir an için böyle bir tanrıcığı tasavvur etse ne olur? Adam diyor ki inni izen lefî zalâlin mubîn. İşte ben o anda apaçık bir sapkının içine, tam ortasına düştüm demektir. Aklımı peynir ekmekle yedim demektir. O an ben böyle bir şey tasavvur ettim mi, böyle bir şey tahayyül ettim mi, bitti demektir her şey. Artık akıl kalmadı. O andan sonra Allah dememin de manası kalmadı. O andan sonra dediğim Allah da artık o Allah değil. O ortakları olan, işleri taşere ettiği, efendime söyleyeyim, şunu şuna havale ettiği, şunları şöyle yaptırdığı, hükmünde yegane otoriter olan bir kimse değil. Hükmünde aracılar, yağcılar, torpiller, her şey olan bir zat o. Ben öyle birini tasavvur etmiyorum. Ben Allahu la ilahe illa huve haliku kulli şeyin ve huve ala kulli şeyin vekil. Böyle bir ilahım var. Benim Rabbim her şeyi var eden. Kulli, haliku kulli şey. Her şeyin yaratıcısı. Dolayısıyla ondan ayrı her şey mahluk. Ve huve ala kulli şeyin vekil. Ve her şeyin vekili. Her şeyin arkasındaki yegane güç. Her şeyi yürüten yegane kudret. Yudabbirul arda, yudabbirul emra minel ardı ile semai. Yerden göğe kadar bütün işleri tedbir eden olan o. Lillahil emru min kablu ve min ba'du. Öncesinde ve sonrasında bütün zamanlarda her bir işi götüren, yapan, eden, eyleyen o. Ben böyle birine ibadet ediyorum.
Ondan ayrı herhangi bir gücü tasavvur edecek olsam, bu küçük büyük fark etmez. O an itibariyle lefî dalâlin mubîn, ben apaçık bir sapıklığın içine düşmüş olurum dedi ve karşıdakilere sizler apaçık bir sapıklığın içerisindesiniz demiş oldu. Onları acıtmamak, onların damarına basmamak için siz böyle yapıyorsunuz ve apaçık bir sapıklığın içindesiniz demedi. Çok güzel bir şekilde ben böyle yaparsam ben apaçık bir sapıklığa düşmüş olurum dedi. Kuran bize, Cenab-ı Hak bize bu Yasin'in suresinin bu adamının kavmiyle olan diyaloğundan, kavmiyle olan tebliğ konuşmasından kiminle nasıl konuşacağımızı, Cenab-ı Hakk'ı nerede nasıl tarif edeceğimizi öğretti. Allah'a her zaman Allah dememiz icap etmez. Bunu hep yapıyoruz. Hayır, gökten suyu indiren de nimetleri konuşuyorsan, konu ölüme yakınsa bizi öldürecek olana ibadet ediyoruz de. Cenab-ı Hakk'ı istediğin şekilde tarif edebilirsin. Böyle bir salahiyetin var. Hele hele tebliğde karşı tarafın aklını, düşünmesini harekete geçireceksin. Şiddetli vurgular yapmak durumundasın. Böyle yap. Onun damarına basma çünkü maksadın onların Allah'ı tanımaları, hidayet olmaları. Çünkü Allah bundan memnun olur, ötekinden memnun olmaz. O yüzden bu apaçık bir dalalet içindesiniz diyeceğine böyle de, böyle demiş. Ben böyle bir şey yapacak olursam, Allah'tan ayrı ilahçıklar tanıyacak olursam o an itibariyle ben apaçık bir dalaletin içine düşmüş olurum. Ama sözü de esirgeme. Durumu da doğru tespit et. Bu apaçık bir sapıklıktır. Bu apaçık bir sapkınlıktır. Derin bir kuyudur. Efendime söyleyeyim, öyle ufak tefek bir zarar değildir bu. Allah'tan ayrı ilah tasavvur etmek. Seni gördüğünü, bildiğini, sen nerede geziyorsun, nerede dolaşıyorsun diye bildiğini, kalbinden ne geçiyor bundan haberdar olduğunu, gaybı bilen vesaire. Böyle birini tasavvur ediyorsan, ben böyle birini, sen apaçık bir sapıklık içindesin deme. De ki ben böyle birini tasavvur etsem ben o an itibariyle apaçık bir sapıklığın içerisindeyimdir. Çünkü gören, bilen, her an kontrol eden ve göğüslerde olup bitenden haberdar olan ve ölürken de imanı tespit edecek olan, sabitleyecek olan, öldükten sonra da affedecekse affedip affedecek olan, küçücük cezalandırıp öyle cennetine koyacaksa da öyle yapacak olan, قُلْ لِلّٰهِ الشَّفَاعَةُ جَمِيعًا, bütünüyle sistemi kontrol edecek olan, şefaatçileri birilerine ayarlayacaksa bile dilediğine, dilediği kimse açısından yine kendi bildiğince yapacak olan Cenab-ı Hakk'ın yegane zatıdır. Onun dışında bir kudreti öngörmüyorum ben kafamdaki denklemde diye tarif etmeliyiz. Öngörecek olursam böyle bir değişkeni kafamdaki denklemde, o zaman ben apaçık bir sapıklığın içine düşmüş olurum. İnni izen lefî dalâlin mubîn. Çok basit bir şey söyledi. Allah bana zarar dilese bunlar bu zararı uzak edebilirler mi? Edemezler. O zaman kalsın dedi ya. İstemiyorum. İnni âmentu bi rabbikum fesma'un. Diyeceksiniz ki bu adam böyle karşıdakilere çaktırmadan apaçık bir sapıklık içindesiniz demiş oldu. Adamlar bunu hep böyle konuşturacaklar mı? Hazreti Ebu Zer radıyallahu anh Hazreti Peygamber'in yanından ayrılmış. Tabi bıçkın bir adam. Öyle hakikati gizleyecek, şey yapacak biri değil. Ebu Zer bu. Gelmiş Kabe'nin yanına. Gözüne bir tepecik kestirmiş orada. Çıkmış onun üzerine. Başlamış söylemeye. Neye inanıyor? Siz onların inandıkları ne oldu? Kabe'nin etrafındaki putlar. Ne bu ya demişler. Adamı indirip ölesiye dövmüşler. Elbette ki bunların tahammülsüzlüğü, bunların bu duruma böyle e, çok fazla süre tanımayacakları açık. Bakalım bizim adamın başına ne gelecek? Ekulu kavli hâzâ ve estağfirullahal azîme li ve lekum ve lisâiril mu'minin. Rabbena la tuâkhidna in nesînâ ve ahtâ'nâ. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kemâ hamaltehu alellezîne min qablina. Rabbena ve la tuhammilna mâ la tâqate lenâ bih ve'fu anna veğfir lena varhamna. Ente mevlâna fansurna alel kavmil kâfirin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.